Benim niye böyle oluyor?
En sevdiğim filtreyi.
Peki bu niye böyle oluyor?
Bir perçemleri var ya kafa.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi güzel Hande Erçel ve Gamze Erçel ablaları birlikte çok güzel bir video paylaştılar. Ve gördüğünüz gibi Gamze Erçel ablası Hande Erçel için bu filtreyi seçti ve çok komik anlar yaşanmış oldu. Gamze Erçel ve Hande Erçel'in bu videosu herkes tarafından çok beğenildi ve like'lar atıldı. Her zamanki gibi hoş görüntülü Gamze Erçel ve Hande Erçel beraber şekilde çok güzel video paylaşarak sevenlerini hayran bıraktılar. Ve her zamanki gibi çok güzel görüntüleri yine gözleri kamaştırdı. Evet arkadaşlar, güzel ablalardan muhteşem görüntüleri sizler için paylaşmış olduk.